Merhaba arkadaşlar. Bugün görevleri bitirip kutu açacağız. En fazla 4 kutu. En az da 2 kutu olacak. Başlayalım. Çift zaten 100 verecek. 100 verirse 425 olacağız. O yüzden alamayacağımıza göre tekte hemen 500 alalım. Direkt bir kutu. Garantileyelim. Güzel yerde doğduk. Gelelim buraya. Tara. Tarayı al, saçını tara. Tara. Tarayı al, saçını tara. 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 Tara, saçını tara. Evet, bir kişi gitti, bir kişi daha gitti, bir kişi daha gitti. Gel şöyle gel, şöyle gel, içimden geçemezsin. Şimdi burada bekliyor. Şöyle gelirse onu keseceğim. Yiyorsa gelsin. Allah! O ne ara geldi ya? Başka bir yere bakarken hemen çat gidiyor. Ortada saklanmak bu yüzden daha iyi. Çatırt. Ortada doğamadık. Ben de yana geçeyim. Crow. Crow. Bro. Ya. Niye ben? Kupam çok düştü. 3500 olamadım ya. Kupam düştü. Ben o zaman Frankenstein alayım. Ya da Surge. Go go no. Kaç. Let's go. Al kaç, al kaç, al kaç, al kaç. Hadi be. Yine mi 10'uncuyum?
Gerçekten eksi yemekten karnım doydu. Eksi yemekten karnım çok doydu. Bir daha bir şey yiyemeyeceğim. Evet, herkes bir yere girdi. Ben de buraya gireceğim. Kimse yokken girdim. Tek şu Barley'den şüpheleniyorum. İnşallah o da gelmez. Ya beni ifşa etmez. Saklanayım. Son 4 oldu mu çıkarım. Ne yapıyorum ben? Aha. Çıkalım. Gidelim toza ölelim direkt bak. Şuraya gireceğim. Girdim öldüm. Tamam, açalım üç kutuyu. Şimdi bir destansı çıkıyor. Bir destansı çıkıyor en az. Destansı. Piper, Nani. Dur totem yapalım. Ben bunları istemiyorum. Ben Colette istiyorum. Allah dene. Böyle totem olsun. Bir oto bin hasar bırak. Sonra Allah bas çık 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 çık gir. Aç kutuda. Şimdi birinden Colette çıkabilir. Çıkarsa çok sevinirim. İlk kez 3 kutu bir açıyorum. Totem işe yaramadı ya. Yükseltebileceğimiz karakter var mı? Bir var. İki var ama yükseltmeyeceğim. Ha, Frank. Arkadaşlar 3 kutu açtık. Üçünden de çıkmadı zaten. Bedavadan Frank çıktıktan sonra ne çıkabilir ki? Bay bay.